Arkadaşlar diyorum şimdi bu gördüğünüz arkadaş daha Nisan doğumlu. Benim eski videolarımı izlerseniz daha bu benim avucuma bile sığmıyordu. Ben bunu bu hale getirdim. Yani küçüklük hali de var bende. Ta ilk evime ilk gün geldiği gün bile video atmıştım. Yani o kedi aç, o kedi işte yemek bulamıyor, onun için ekmek alıyor falan yorumları gerçekten çok absürt, kırıcı oluyor. Yani ben onu zaten beslenme programını en ince ayrıntısına kadar yapıyorum zaten. Hiç yemek bulamazsa böyle beni yiyor bu. Lütfen biraz yorumlarınızı yaparken şu benim eski videolarımı izleyip bunun bana ilk geldiği halini bir görüp ona göre yapın. Bir de hiç evde durmuyor bu. Sokağa gideyim manita mı arayayım ne diyeyim? La rafım diyeyim gidip de elin kızlarına bakıp da benim başımı belaya sokma ha bak. Senin yüzünden beni dövmesinler ha. Gelip de senin erkek kedi bizim dişi kediyi sıkıştırıyor sürekli falan demesinler. Valla bak ben şikayet istemeyeyim usta. Gözünü severim. Acı bir de şu elimi yemeyi bırak. Acı iki çene gidek senden düzgün düzgün. Ne zaman ben seni alıp da konuşmaya çalışsam karşıma ya arkanı döneyim, uyuyun kalayım ya da benim böyle elimi ısırayım. Senden hiç hanek etmeyecek mi? Yani biz iki hanek edemeyecek mi senden? Ha? Benim ellerimi niye yiyorsun sen ha? Yiyecek mi benim ellerim? Aha koptu kollarım gene. Kollarım ellerim koptu gene. İki hanek edemik. Hem suçlu hem güçlü. Hem suçlu hem güçlü bu. İki hanek bile edemik. Açık ettim. Oh buyun çok lezzetli la. Kalp de var ya. Ben o buyundaki kalbi öpünce çok lezzetli oluyor ya. Çok güzel oluyor. Vallahi çok güzel oluyor. Bak hele tontiş oldun. Hele bak şuraya göbeğe kasaya. Hele bak. 6 aylık kedi böyle mi olur usta? Ha? 6 aylık kedi bu kadar şişko mu olur? Şişko patat oldun sen ya. Ha? Niye böyle oldun sen? Şişko patat oldun sen. Abo küstün mü be? Yok yok oğlum. Oğlum benim şişko değil. Benim oğlum zayıf. Filinta gibi adam. Tamam. Tamam oğlum. Tamam abi ben bir daha öyle bir şey de demem oğluma.